Sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, size bir tane sürpriz göstereceğim. Yani tada! Kral açtım arkadaşlar. Hatta dün açtım. Gördüğünüz gibi gak gak. Bunu oh 25 rütbe challenge'ımız var. Bunda da tek hesaplaşma oynayacağız. Tek hesaplaşmada hep birinci olacağız. Bir seri. 5 rütbe yapma serisi de yapacaktım ama biraz kısa olur diye onu direkt 10 rütbe yapacağım. Yani. <laughs> Crow'um çok iyidir benim. İlerleyen zamanlarda ben karanlık Mega Crow alacağım. Yani. Karanlık Mega Crow. Mega Crow. Vay ya. Rrrra. Fıt fıtır. Adam. Ha, ha! Yes be kara. Yes be, adam öldürdük. Ne var lan bende de bu var. Bu var bende. <laughs> What? Fıt fıt. Fıt fıt. Crow. What? What? Crow nasıl oynanır videosu da çekmiştim. O mod yapmayacaktın kardeş. Yanıma gelmeyecektin. Nice. Nice. Oy, adam nereden çıktı lan? Ödüm koptu. Var ya, o aksesuarım olmasaydı ölmüştüm şu anda ya. İyi ki Crow'u 7 seviye yapmışım. Hatta kalkanlanmış. Yoksa kaybediyordum. Sonraki maçımıza başlayalım. Süper Ender'leri sıralayacağım. Bunu söylemiştim ama yapmamıştım. Yapacağım. Gidip tepki videolarıma da bakabilirsiniz. Tepki videolarıma göz atabilirsiniz.
Fatih. Ya. Fatih. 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 Ölürsün sen. Ölürsün sen. Lan buraya. Angrom var. Grom. Çıkı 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 çıkı. Baba olaydım. Sen dünyadan del yar. Kobabazaydım. Niye? Ah, kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar şarjım bitiyor. Bu videoyu biraz kısa yapacağım. Ya. Rah. Öldüm la. Nasıl la? Arkadaşlar şu krediye alayım, bitireceğim. Yani Spike açacağım. Onun içinde 3800 krediyle. Allah'ım. Crow'u 1900 krediyle aldım da. Bu kadar da değil. Ne? Ne? Kalkanı basmıştım. Değil mi arkadaşlar? Kalkanı basmıştım. Kalkan basmıştım. Ama pes etmeyeceğim. Aa, en başta benim var. Ya, rah, fıfta, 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 fıfta. Ya, rah, fıfta. İnşallah krova. Gelin lan buraya. Tek tek gelin. Gelmeyin. Bırakın. Öldürdüm. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bu video biraz kısa oldu. Ama neyse, şarjım bitti o yüzden. Böyle daha çok videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.